Arkadaşlar hepinize merhabalar. Selamun aleyküm, ben Vega. Bugün sizlere Fanny oynayacağım. Ya öyle iyi bir Fanny'ci değilim ama Fanny'nin olayı şu, zaten 2-3 ip attım mı yetiyor zaten. Kill her türlü alırsınız. Genel Franco oyuncuları illa blue buff'ı basacak yani. Fanny'nin buff'ını basacaklar yani. Harley şey yaptı, destek çıktı Minotaur'la beraber. O yüzden buff'ımı alacağım. Şimdi Red'ime gitmek istiyorum. Buradan hızlıcana olmadı. Yani çok iyi ip atamıyorum ama yani şey, yani çok da böyle bir kötü oyuncu değilim yani. <laughs> Ama karşı taraf <laughs> iyi oyuncu olduğumu <laughs> yani iyi oyuncu değilim yani Fanny'de ama onlar bilmiyor. <laughs> Fanny'yi görünce otomatikman dar alan olduğu için onları keseceğimi düşündüklerinden. Şurada 4 olmaya çalışacağım abi. Fanny'nin olayı bu abi. 4 olacaksın. Yani daha doğrusu benim için öyle. Hani 4 olacaksın, 2 ip atacaksın, ultiye basacaksın, Q'ya basacaksın. <laughs> Şeyi yapacaksın yani.
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamaz.
Burada çok yazıyorlar. Burada şeyi görmüştüm. Onu kesmeye gidiyordum. Ve ilk kesti. Şurada şunu hızlıca alıp 4 olacağım. Buradan yukarıya şeye çıkacağım. Genge çıkacağım. XP koridoruna. Normalde ADC koridoruna gitmem lazım ama beni şey beklemiyor. Chou beklemiyor. O yüzden de şimdi Chou şeye girdi. Şöyle halatımı tutturacağım ona. Ulti bitti abi. Olay bu. Yani gördüğünüz gibi Fanny ile öyle 5 ip 10 ip atıp böyle <laughs> ekstra ekstra şeyler yapmanıza gerek yok. Sakin oynayacaksın abi. 2-3 ip at. Yani 2 ip at, kulenin altına gir. Bir ip de geriye at. Kulenin altından çık, yeter. Bir de kaçmayı başarabiliyorsan TF'lerde adamların arasına girip kaçmayı başarabiliyorsan o zaman sorun yok. 4 olmadan şeyi düşürdüm zaten. Chou'yu düşürdüm. Mid de bir kere düştü. Artık bundan sonra aşağıya gideceğim. Abi Fanny Blue'suz oynanmıyor. Oynanıyor da yani mesela solo lane'e mesela alıyor. Ben denedim yani bir iki kez. Kule altında kalman lazım. Bu enerji olayı çok önemli yani. Bak şimdi burada red'i almadan oraya gireceğim. Burada tutturamadık.
Burada aldım. Burada kule çok vurdu bana. Kulenin altında çok kaldım. Bir de burada şimdi hasarı yedim. Öldüm yani. Ya şimdi ben orada ulti atmayacaktım. Normal düz kesecektim. Ultiyi de Granger'a atacaktım. Bizimkiler yamyam gibi kill bırakmayacak. Ya dedim hani en azından şey yapayım. Ama morali bozmaya gerek yok. Hemen gideceğim şimdi bir redimi alayım. Dediğim gibi böyle 2'ye 2, 2 ip at, 3 ip at yeter yani. Hani Fanny zaten güçlü bir hero yani. Karşımıza da geliyor yani. İyi, benim gibi yani. Hani benden iyi oyuncular var. Evet, çok güzel Fanny oynuyorlar adamlar. Ama yani hani çok iyi bir Fanny'ci olmana gerek yok yani. Hani şu şekilde oynasan yeter. Hani bundan daha kötü oynayanlar var. Adam hiç ip atmasını bilmiyor. Yani şimdi bak şeyi gözlüyorum abi. Bekliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Şuradan bak atacağım, atacağım, girdim, vurdum. Çıktım abi. Hasarı tamamlamış oldum yani. Bende kalmadı ama en azından o hasarı tamamlamış oldum. O Vayne'in ultisini ölsün yani. Ne oldu? Aşağıda ADC de düşmüş oldu. Ben şimdi görevimi yapmış oldum mu? Yapmış oldum yani. Bir suikastçı olarak görevimi yerine getirmiş oldum. Sürekli bu blue bitiyor zaten. Sürekli almak zorundasınız abi. Hani TF içinde değilsiniz. Şimdi burada gördüm yani. Dışarıdan ses geliyor, araba sesi. <clears throat> Burada hop kestim aldım. Çünkü Vayne'in ultisi boştaydı. Burada kaplumbağaya gireceğim. Herkes aşağıda. Takımı en azından öne geçiririz. Ya ip kaçırıyorum. Kaçırmıyor değilim ama yani gene de şey harita kontrolü yapıp doğru yerde doğru zamanda iki ip atıp üçüncüsünde ultiyi çakıp ki, hani kili zaten çıkartıyoruz yani. Burada arkadaşlara yazıyorum ki hani bak bekleyin, biz mesela mavi alıyoruz değil mi? Red alıyoruz. Buff alıyoruz. Buff almamızı bekleyin yani.
Gölgemi bile yakalayamazsınız.
Burada red'i çaldırıyoruz. Ah.
Hiç benlik değil. Takım arkadaşın katledildi.
Burada keseceğim ama ultiyi atıyor. Zaten enerjim de bitmiş oluyor. Ona yetişmek için ipi kaçırdım zaten. Burada sinirden ipi kaçırdım. Burada duvar bug'ı yaparım dedim ama baktım arkası da var ya. Hemen kaçayım. Base atıyoruz abi. Fanny'nin olayı bu. Enerji azsa abi base atacağım. Base'den hemen uçarak koridorlara gideceksin.
Blue buff çabuk bitiyor ya. Buff çabuk bitiyor yani. Burada arkadaşlara da yazıyorum. Bakın hani böyle böyle. Yani eksik TF yapmayın yani. Bekleyin, ben hani buff'ımı alayım, şeyimi alayım, ondan sonra geleyim yani. Hani o zaman TF arayalım. Çünkü takım savaşlarından önce Fanny'nin güçlenmesi lazım. O da ne olur? Blue'yu alarak güçlenir yani. Şimdi burada şeyi gördüm. Atlayacak bekliyorum ama ben gideceğim oraya. Abi çok iyi ultiyi kullandı. Zaten çıktım, ben de çıktım da. Ulan tam da şeyin önüne koşturmuşuz ha. Burada hemen red'i alacağım abi. Önce şu ormanı bir keseyim. Ya sürekli farm yapıyorsun abi. Niye sürekli farm yapmak zorundasın? Neden? Çünkü Fanny güçlenmesi lazım abi. Hasar atması lazım. Şimdi 7 Deniz'in kılıcı çok güzel. Hem ucuz hem de güzel vuruyor. Şimdi şu TF'nin içine bir dalacağım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın
Burada şeyi çıkardım ben de.
Düşmanı katletti.
Yani öyle diyorum ya, süper bir şey değilim. Fanici değilim.
Adım at, tutun ve sanırım fazla ileri.
İyi kaçtı. Girmeyeceğim abi çünkü Franco var. Ya Franco'nun olduğu yere girmek istemiyorum abi. Anladınız mı? Yani tutacak, çekecek, ultiyi atacak. Sıkıntılı şampiyon zaten. Benim olayım şu. İple girdin, atladın. Eğer şeyi yakalasaydım Granger'ın canı azaldı. Orada TF yapamaz yani. O yüzden geleceğim şimdi Blue'mu tekrar alacağım. Sonra bir base atacağım. İşte bizim takım arkadaşları şunu yapması lazım. Bak Fanny yok. Mavisini alıyor, Blue'sunu alıyor. Hani girmeyelim.
Bir kule yıktı.
<clears throat> Ben çünkü onları şey yapamam yani. Şimdi ben onları her öldürmesem de her base'e gönderişim bizim öne geçmemiz demek yani. Öyle düşünün. Hop hop hop. Ulan kaçırdım bunu ya. İpi düzgün atamadım. Öldü. Öldü, buradan çıkmam lazım. Enerji kalmadı. Dur bakalım gelecek mi? Skill'imin de dönmesi lazım. Hiç gerek yok burada şeye. Neyse benim red'i alsın ya. Blue üzerimde zaten. Skill'lerin dönmesini bekliyorum abi. Ya benim oynayışım tarzım bu yani. İki ip at, ultiye bas, Q'ya bas. Kaçtı burada. Eğer o arada yakalasaydım onu.
Gördüğünüz gibi attım, vurdum, çıktım. Skill dönmesini bekliyorum tekrar. <clears throat>
Siz serseriler gölgemi bile yakalayamazsınız.
Yani böyle canlara bakıyorum, kontrol ediyorum. Yani iyi bir fanici değilim ama yani şey, olayı takip ediyorum yani. Haritayı takip ediyorum. Minik haritayı takip ediyorum.
Saldırıya ne dersin?
Bak şimdi Blue'uma gidiyorum yani. Anladınız mı? Zaten bak 3'te 3 atacağım şimdi. Ama yani şey, dediğim gibi yani olayı iyi takip etmek lazım, haritayı. Bak bir kere öldüm yani. 4-1-3 gidiyorum, bir kere öldüm yani. Sadece haritayı takip ediyorum. Bak Minotaur'u, bir gözüm Minotaur'da. Chou'yla eğer Minotaur eğer şeye saldırırsa ki burada Chou beni, bakayım burada mıydı? Buradaydı galiba. Aynen, burada beni bir tekmeleyecek yani Chou.
Yakın dövüş için elbise giymesen iyi olur.
Ben orada burada duran arkadaşlara güveniyorum. Hani Minotaur hani gelir şey yapar diye.
Adım at, tutun ve
Chou burada beni tekmeliyor. Canım az. Ben buradan çıkacağım zaten. Kaçacağım.
Gözün nerelerde senin? Ben buradayım.
Hani geriye döneyim kesin mi diye düşündüm de baktım onu kestiler. Şuradan kuleyi açayım diyeceğim. Baktım kule de açıldı. Zaten ondan sonra dedim burada artık bir base atayım, geri döneyim. Mid'de olay var. Mid'e hemen gideyim abi. Harita takibi.
Seni görmedim.
Bak şimdi şurayı, burayı. Abi burada bir hasar yiyorum. Alev atışları şeyler. Ulan bayağı bir hasar yedim yani. Tam böyle gideceğim, uçacağım, alev atışı yani kana susamış balta, o yüzden çıktım. Aralarına girdiğim zaman en azından can çalayım, şey yapayım. Şurada Blue'ya tekrar girdim.
Düşman katledildi.
Ya oyun böyle yani, şey değil. Ben öyle iyi bir fanici değilim ama olayı gözlüyorum abi. Yani gereksiz yere de ölmüyorum. Biliyorum yani hani TF'lere ne zaman gireceğimi hesaplıyorum yani. Hop şimdi bunu kestim. Bak hop geldim. Vuracağım bunu şeyle. Şimdi bunu da hop hop 3'te 3.
3'te 3.
Yani dediğim gibi yani hani çok iyi fanici değilim ama bak hasarları tamamlıyorum. Gidiyorum adamlara ağır hasarlar atıp onları base'e gönderiyorum. Yani bir takım, yani ekip oyuncusunun yapması gereken görevleri yerine getiriyorum yani. Burada onu da keseceğim. Hop hop ulti. Bitti.
Olay bu yani. Hani böyle ekstradan şey değil yani. Şimdi burada bir base atacağım abi. Şimdi bakalım kaç kaç gidiyoruz. 8-1-3. Clint de 8-2-8 gidiyor. Güzel. Ben burada bir çok hasar yiyorum diye antik zırh çıkacağım. Chou var. Granger var. Red'i bıraktım abi şeye. Granger'a. Bloom var zaten. Karşı tarafında Red'ini de almıştım. Hani farm için gelmiştim. Kendi Bloom'a döneceğim buradan hemen. Ya çok da kötü oynamıyorum yani. Hani bak ben de 8-1-3 oynuyorum yani. Bir Clint benle benim gibi güzel oynamış. O da 8-2-8 oynamış. Clint zaten güzel oynuyor. O oyunu taşıyor zaten. Mino ile beraber. Ben de şimdi olay yerine gidiyorum yani burada hani şey yapıyorum yani eğer burada bir TF çıkarsa çıkacak yani TF çıkacak.
Abim ve ben ailenin ihtişamını omuzlayacağız.
İşte böyle şimdi Fanny'nin olayı bu. İki ip atacaksın, ultiye basacaksın, vuracaksın, canlarını alacaksın. Şurada Granger'a bir gireyim dedim. Attım. Attım ultiyi attım ama hop kaçayım. Skillim yok şimdi. Boşu boşuna da girmek istemiyorum. Şu dar alanda bir şeyler yaparım.
Kuleniz yıkıldı.
Ultiyi attım, düz vurdum zaten.
Dikiş işi mi?
Chou'yu gördüm abi orada. Burada bir base atıp şey yapmak istiyorum. O Chou'ya gitmek istiyorum yani.
Havada nasıl dans edileceğini
Vale orada. Vale de onu takip ediyor ama Vale kesemeyebilir diye. Hemen şöyle hop hasarını tamamladım. Olay bu yani abi. Gittik desteğe gittik. Vurduk aldık. Hani Vale'in ultisiyle tamamlamış olduk yani. Ultimi kullanıyorum yani. Hani eve saklamıyorum yani. Götürmeyeceğiz yani.
Asla kafese konulmamalı.
Kimileri var mezara saklıyorlar yani. Ultiyi bir türlü atmıyorlar. Allah canları azalsın. Hani kill bende kalmış, onda kalmış, hiç sorun değil yani. Hasarı tamamlayalım yeter. 9-1-4 yapmışım abi. Güzel. 8-2-9'da Clint gidiyor. Yani şu kendi takımımızın içinde yani hiç de kötü oynamamışım yani. Abi böyle iyi bir bak dediğim gibi.
Çektim şey Hayabusa'yı ama burada var ya Mino çok iyi kurtardı bizi ya. Şurada aralarına girmek istiyorum. Şuradan ipi atıp attım. Abi hasar yemiyor adam ya. Gördünüz mü? Hasar yemiyor adam.
Takım arkadaşın katledildi.
İyi kaçtı buradan ya. Buradan hızlıca bir base atayım. Hasar yemiyor hasar.
Havada nasıl dans edileceğini sana göstereceğim.
Granger'a vurduk da baksana abi, o da zırh almış.
Rakipsiz.
Burada oyun bitecek galiba ya. Bizim çocuklar bitiriyor. Ben gidesiye kadar bitiriyorlar zaten. Ya böyle yani oyun, yani çok iyi bir fanici olmanıza gerek yok. Benden Fanny istediniz. Ben zaten bak çoğu videolarımda görmüşsünüzdür. Ben iyi bir fanici değilim diye söylüyorum zaten. Ama yani aldığımızda da o kadar da kötü oynayan bir fanici de değilim. Bir kere ölmüşüm. 9 kill almışım. 6 tane de asist yapmışım. 8.7 puanla oynamışım. Clint 11-2-9 oynamış. Yani düşünün yani Vale 8 kere ölmüş, Minotaur 6 kere ölmüş. Şeye bakar mısın abi, Harley'e? Bir de sal orman sal diyor yani. Bir de. Adı Harley'e orman salsak iyice sıçmışız demek ki yani. Şimdi ikinci balta yerine umutsuzluk çıkan da var abi. Kana susamıştan sonra direkt umutsuzluk çıkan da var. İyi bir fancı değilim ama yani çok da kötü oynadığımı da düşünmüyorum. 2 ip atıyorum, bir ulti atıyorum. Zaten Fanny'nin olayı bu. At 2 ip, bir ulti, tamam bir düz vuruş, bir skillinle bas, Q'ya bas, tamam işte abi. Adam tek yiyor yani, her türlü tek yiyor yani. XP'de de oynasanız infazı giriyorsunuz abi. 2 ip, ulti, Q, infaz bilmem ne derken adam zaten ölüyor yani, gidiyor. Oyun böyle. Bence yani idare eder bir oyundu. Ama tabii hard maçlarda yani bilmiyorsanız, mesela ben bilmiyorum, hard maçlarda Fanny almam yani. Çünkü muhakkak o Blue'yu bırakmazlar yani. Ya, çok bir hard bir maç değildi. Çok da kötü değildi. İyi, ben eğlendim yani, güzel bir oyundu yani. Buraya kadar izlediyseniz zaten zahmet olmazsa dostlarım abone olup like atarsanız, yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum. Dostça kalın, hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.